Ya Özlem, dalı gibi olmuşum vallahi ya.
Çocuk doğurdun sen. Hem de iki tane.
Oldu mu?
Oldu, oldu.
Bana bak, senin için nefes alabiliyor musun?
Yok, kot bu, esner esner esner. Ya bittim ya artık gerçekten yani hiçbir şeye yetemiyorum sanki. Sürekli koşturuyorum ama hiç kimseye yetemiyorum. Bırak konuşma, dokun, bırak, tamam bırak.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Serdar yok.
Nasıl yok?
Ofise gelmemiş, ulaşamıyorum telefonla, kapalı, yok yani.
Neye bakıyorsun Nehir?
Benden gizlediğin bir şey var mı diye bakıyorum.
Ne gibi?
Kocamın nerede olduğuyla ilgili.
Resmi olarak kayıp sayılacak.
Kaçtı işte. Bayağı ondan kaçtı.
Serdar.
Babam aslında gelecek değil mi?
Tabii ki gelecek kızım.
Ne zaman?